Muhteşem bir birlik hissettiriyor. Özellikle böyle bir spor platformundan çıktıktan sonra bir festivalden çıkıyormuş edasına bu kültürel birleşimin etkisinden ötürü varıyorlar diye düşünüyorum. Harika bir birliktelik. Ama buradaki birliktelikte beni en çok etkileyen temasıydı. Teması armonia'ydı İtalyanca, uyum demek ve burada aslında bakın orada görüyorsunuz şu an görsellerde de guaj boyalardan akan ve arkada tematik olarak Rönesans ve Leonardo da Vinci ve birçok Canova, Dante gibi İtalya'nın önemli ikonik sanatçılarını da referans almışlar. Gözdeciğim, bu bir tesadüf değil. Çünkü Rönesans dönemi Batı sanatının ve modern sanatın doğuş anı. Leonardo da Vinci de insan bedenini hem bilimsel hem de estetik olarak inceleyen ilk figürlerden, büyük sanatçılardan diyebiliriz. Bu sahnede de gördüğümüzde o insan heykelsi formdakiler sanki Rönesans'taki nasıl diyeyim ideal insan teriminin modernize edilmiş hali gibi geliyor insanlara.
Çok.